Efendim hoş geldiniz. Edep Lügatı mi? Edep Lügatı. Yeni bir seriye başlıyoruz sizlerle inşallah. Lügat, benim ne kadar sözlükleri sevdiğimi bilirsiniz. Bundan da bahsetmiştik. Ufkumuzu açtığını, hatta zihnimizi açtığını, kalbimizi açtığını, fetihlere sebep olduğunu, ne kadar çok kelime bilirsek o kadar da daha hezarfen bir insan olabileceğimizden bahsetmiştik. Ama burada sadece bir lügat değil, bu lügat çok özel bir lügat olacak, bir edep lügatı olacak. Edeple ilgili kelimeleri, deyimleri sizlere takdim etmeye çalışacağız burada. Edep çok önemli. Edep için diyor ki mübareklerden bir tanesi, konuştuğunda dilini, yalnız kaldığında ise kalbini korumaktır esas olan. Efendim, ilk burada kullanacağımız kelime, bugün size paylaşacağımız kelime aba olsun isterseniz. Aba dediğimiz vakit, aba aslında hırkadır. Kolları uzun da olabilir. Resim hırkası olarak da bilinir. Mevleviye'de görürsünüz simsiyah bir hırkayla dolaşır mübarekler. O hırkaya girdiğiniz vakitte insan yanar. Evet, neyle yanar? Aşk ile yanar. Hub derler, hubla yanar. Şimdi bir de haydariye vardır. Kısadır kolları. O da Cafer-i Tayyar Hazretlerinin şehit olmasından sonra Hazreti Ali Efendimiz hırkasını yırtıp, kollarını çıkartıp onu bir şekilde haydariye haline getirmesiyle bilinir. Ama aba dediğimiz vakit hemen ilk aklımıza gelen özellikle de Hazreti Peygamberimizin Ehli Beytini abasının altında toparlamasıdır. Buna da pençe-i âli aba derler. Çok önemlidir. Buradan devamla o abanın altında, yani derviş hırkasının altında, derviş abasının altında bir ateş vardır, nur vardır, aşk vardır. Aşk ateşi yakar. Dolayısıyla abayı yakmak tabiri buradan gelir. Abayı yakmak. Yani aba yanıyor, sen içinde yanıyorsun. Aba seni yakıyor, sen abayı yakıyorsun. Karşılıklı böyle bir alışverişiniz var. Ama o abanın altına giren de adeta zırh gibi korunur. Sen yanarsın ama kimse seni yakamaz artık. Önemli. Yaktırmaz derler Allah. Şimdi <clears throat> o hırkayı giyen, yani o abayı giyen için şöyle bir söz daha vardır. Abada bir, kebede bir görene derler. Abada bir, kebede bir görene. Yani burada o abayı giydikten sonra artık hoş görmek meselesidir. Her şeyi güzel görmek meselesidir. Güzel gözle görmek meselesidir. İşte abada bir, kebede bir demekle burada kastedilen odur. Bir başka noktaya daha girelim yine burada. Fazla uzatmak istemiyorum ama önemli bir nokta daha var. O da vur abalıya.
Dervişler melami meşreptir. Melami meşreptir. Melami meşrep olduklarından dolayı onlar itilirler, kakılırlar, kınanırlar, seslerini çıkarmazlar. Vur abaya, vur abaya, vur abalıya tarzında ifade buradan gelir. Bir nokta daha var burada ifade etmek istediğim. Bu da bizce önemli. Yine bir deyim bu. O da şu. Aba altından sopa göstermek. Aba altından sopa göstermek. Ne demektir bu? Eğer derviş isen, bu abayı da giymişsen artık şiddeti, middeti, şunları bunları kullanamazsın. Yani abanın altına sopayı da gösterme gibi bir geçmişte kalan eğilimlerin, nefsine ilişkin bir takım güdülerin, beşeri güdülerin kalmamış olması lazım. Aba altından sopa gösterme derviş derler. Bu da böyle bir şey. Aba. Abayı da böylelikle edep lügatimde sizlere tanıtmış olduk. Yine gelecek hafta inşallah başka bir kelime üzerinde duracağız efendim.